Bekliyorum burada bir on saniye. Şimdi yavaşça sola doğru. Evet. Güzel. Yukarıdasın yine. Şimdi diğer tarafa. Omurgana bak. Bacakların düz. Omurgandan yana doğru dönüyorsun. Evet. Bekliyorsun orada bir on saniye daha. Evet. Şimdi yavaşça kamburunu çıkarttın. Öne doğru kollarını çıkartıyorsun. Şu. Karnını içe doğru çektin. Avuç içleri karşı tarafa bakıyor. Ellerini getir geriye şimdi. Tuttun ellerini bu şekilde. Ters çeviriyorsun ve ellerini geriye doğru götürdün. Evet, bıraktın. Başını çek hemen. Sağa doğru. Ortadasın, şimdi sol. Evet, bıraktın. Ellerini kenetle önde. Başını öne aldın. Başını öne doğru iteklerken ellerini ise terse doğru itekliyorsun. Şu. Şimdi tam tersi. Bu arada beni net görebiliyor musunuz bu açıda? Yorumu kasten açtım. Ee, kamera açısı olarak beni net görebiliyorsanız bu şekilde devam edebilirim. Yavaşça bıraktık. Evet, şimdi yavaş yavaş kardiyo egzersizlerimize başlıyoruz. Tekrardan dersimize yavaş yavaş başlıyoruz. Evet. İlk hareketimiz jumping jack. Jumping jack neydi? Şu. Elleri kullanırken koordinasyon sağlayamayanlar eller belde devam edebilir. Başlıyoruz yirmi saniye boyunca. üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, yüksek diz çekme. Başladın. Kolları kullanabilirsin. İstersen ellerin belde, istersen önde olabilir. dört.
Dizler yukarı gelsin iyice. Son on, dokuz, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hemen geride. bir. Dediğim gibi sabit durmayabilirsin. Dönebilirsin. Son sekiz, dört, üç, iki, bir.
Can, senin annen bir kahraman.
Evet, şimdi drop squat.
O hayatlar kurtarıyor. Bu anneler gününde ayrı kalsanız da üzülme. Ülke
Evet, başladık.
olarak biz, sağlık çalışanı annelerimizin çocuklarından alamadıkları ve kendi annelerine veremedikleri çiçekler için on.
Bozmuyorsun. Son on saniye. Son üç, iki, bir. Evet, şimdi bir walking. Olduğun yerde, istersen minderde, istersen yerde. Öne doğru yürüdün. Ve tekrar yavaşça yukarı kalktın. bir. on tekrar bu. Yavaşça aşağı indin. iki. üç. Kalkarken bacaklar genellikle düz bak. Gittim. Bak, kalkışıma dikkat et. Bak, bacaklarım neredeyse tamamen düz ve yukarıdayım. dört. beş. Biraz daha hızlanıyoruz şimdi. altı. yedi. sekiz. dokuz son. Ve yavaşla yine. Bacak egzersizine devam edeceğiz. Ben en, en başta bacak hareketlerini yine göstereceğim. Ve bunu da üç set yapacağız. Sonra karın egzersizine geçeceğiz. dört tane bacak egzersizimiz var. Hatta kalça da koyarsak beş tane. Evet. İlk hareket klasik.
Spor salonunda en çok yapılan hareket. Squat. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Koltuk altına ayarlıyorsun yine. Bak şu hiza. Parmak uçları çok hafif dışa doğru dönük. Çok hafif bak. Çok değil. Sumo squat gibi yapmıyorum. Çok hafif. Nefes aldın, aşağı indin, nefes verdin, yukarıdasın. Bu birinci bacak egzersizimiz. İkinci egzersiz lunge. Eller belde. Bacağını öne attın. Çöktün, kalktın, geri geldin. Çöktün, kalktın, geri geldin. Üçüncü hareket sumo squat. Bunların tabii ki varyasyonunu da yapacağız hareketin içerisinde. Dördüncü hareketimiz cross lunge. Çapraza. Çöktün, kalktın, geldin, çapraza, çöktün, kalktın. Beşinci hareketimizde yerde kalça indirip kaldırma. Evet. Haydi bakalım. Hazır mıyız? Squat'la başlıyoruz. on beş tane. Hepsi on beş. Ayak omuz genişliğini açık. üç, iki, bir, başla. bir, iki, eller istersen belinde de olabilir. üç, dört, çok öne eğilmeden. Bak beş, önemli olan kalça üzerine oturma. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hemen lunge pozisyonu. Eller belde. Öne attın. doksan derece. Kalktın yukarıda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, evet bak yedi, yavaş. Farklı hissederek sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, bunu on altı tane. on dört, on beş, son on altı, hemen sumo squat. Evet. Ayaklar omuz genişliğinden biraz daha açık. Çök, kalk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bacaklar yanmaya başladı mı? dokuz, on, on bir, dört kaldı. üç, iki, dik dur. Bir tane daha bıraktım. Şimdi cross lunge.
Squat pozisyonu gibi durdun. Elini ortada birleştir. Çapraz at. Çök kalk. Bir. Ortaya gel çapraz. iki. üç. on altı tane. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. on iki. on üç. on dört. on beş. on altı. Hemen minderini aldım. Sırt üstü yattın. Ayaklar omuz genişliğinde. Kalça ve diz eklemi doksan. Diz ve ayak bileği eklemi doksan derece. Yattın. Nefes ver. Kalçan yukarıda bir. Nefes al aşağıda. Nefes ver yukarıda iki. Nefes al aşağıda. Ver nefes yukarıda üç. Nefes al aşağıda. dört. Evet. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. on iki. on üç. on dört. Son nefes ver. Yukarıdasın. on beş bekle. Buradan kısa kısa kalçanı kaldır. beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça bırak dinlen.
O kadar çok şey getirdi ki ama getirdikleri
Çek bakalım bacaklarını kendine dinlen.
bu mutluluk aslında umudun mutluluğu.
Crunch hareketiyle başlayacağız. İlk hareketimiz crunch. Ayaklar yerde. Dizlerim doksan derece. Ellerimi kenetliyorum bak. Başım arkasına aldım. Burada. Burada şunu istiyorum. Yukarı doğru bak. Hafif omurgayı C kırımı yaptır. Aşağıdasın. bir. Yukarıdasın. iki. Yavaş. Kontrollü. üç. Evet. dört. beş. altı. on beş tane. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. on iki. on üç. on dört.
on beş. Eller şimdi kalçanın altında. Karın kaslarını yakıyoruz. Gövden yukarıda. Göbeklere doğru bakıyorsun. Buradan makas hareketi. Bir sağ bir sol. on tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen yat, başını yere koy. Eller yine kalçanın altında. Kaldır bacaklarını yukarıya. Leg raises. Aşağı doğru indirdin. Yukarıda bir. Aşağı doğru indir. Yukarıda iki. Aşağı doğru indir. Nefes ver. Üç. Nefes tutma. Dört. Evet. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Son. On. Hemen dizlerini, ayak tabanlarını birbirine değdiriyorsun. Dizleri yanlara doğru açık. Tamamen yattın. Ellerin geride. Buradan tamamen kalkıyorsun. Bak kalktım. Bir. Aşağı indin yavaş. Tekrar. İki. Devam ediyoruz. Evet. on tane. Üç. Evet. Dört. Elinde bir top veya dumbbell varmış gibi düşün. Destek al. Altı. Yavaş in. Yedi. Sekiz. İvme kazandırsın. Dokuz. Son. On. Bıraktın hemen plank. Plank ilk başta normal dirsekler üzerinde başlıyoruz. Üç, iki, bir. Başladık. Plank nasıl yapılıyor? Omurgam düz. Ayaklar parmak ucunda. Bu şekilde bekliyorum. Bozmuyorsun. yirmi saniye bekleyeceğiz. Son on saniye kaldı. Evet, şimdi son beş, dört, üç, bırakmıyorsun. Sağ dirsek üzerinde kal. Sol kolun yukarıda. Bekle. Bırakma. Kalça indir kaldır. beş, dört, üç, iki, bir. Gel ortaya. Ve şimdi diğer taraf. Diğer tarafa hemen. Bekliyorsun. Şimdi kalça indir kaldır. beş, dört, üç, iki, bir. Gel.